Ah mumyalar, hepimizin aklında filmlerden, müzelerden kalan o gizemli, sargılı figürler değil mi? Yüzyıllardır hayal gücümüzü zorluyorlar. Şimdi gelin hep birlikte o sargıların altına bir göz atalım ve Antik Mısır'ın en büyüleyici ritüellerinden birinin sırlarını aralayalım. Evet, aslında bütün hikaye bu soruda gizli. Yani neden? Neden bir bedeni binlerce yıl sonrasına ulaştırmak için bu kadar zahmete girilir? Bu sadece bir gelenek miydi? Yoksa arkasında çok daha derin, çok daha büyük bir anlam mı vardı? İşte bu sorunun cevabı bizi Antik Mısır medeniyetinin tam kalbine götürecek. Hadi o zaman konunun derinine inelim. Mısırlıların bu inanılmaz çabasının arkasında bildiğimiz dünyadan çok daha fazlası yatıyordu. Her şey onların ölüme ve yaşama bakışıyla, yani sonsuzluğa uzanan o büyük yolculuk inancıyla doğrudan bağlantılıydı. İşte bu fikir onların bütün inanç sisteminin temelini oluşturuyordu. Onlar için ölüm her şeyin bittiği o karanlık an değildi. Tam tersine ruhun bu dünyadan ayrılıp ilahi bir boyuta geçtiği bir nevi geçiş töreniydi. Sadece bir kapıdan geçmek gibi. Ve işin kilit noktası da tam olarak burasıydı. İnançlarına göre ruh, öbür dünyadaki o tehlikeli yolculuğu tamamlayıp hayatta kalabilmek için bu dünyadaki evine, yani bedenine ihtiyaç duyuyordu. Eğer beden çürüyüp yok olursa, ruh da sonsuza dek kaybolurdu. Yani beden, ruhun sonsuzluktaki demir atacağı bir liman gibiydi. Peki bu mükemmel korumayı nasıl başarıyorlardı? Cevap, inanılmaz derecede titiz, adeta bir sanata dönüşmüş bir dizi ritüelde saklı. Ve her şey kutsal bir arınma töreniyle başlıyordu. İlk adım, bedeni alkol içeren palmiye şarabıyla bir güzel dezenfekte etmekti. Ardından hayatın kaynağı olarak gördükleri kutsal Nil Nehri'nin suyuyla duruluyorlardı. Ama bu sadece fiziksel bir temizlik değildi. Aynı zamanda ruhsal bir arınmaydı. Sonrasında ise iç organları çıkarmak için vücudun sol tarafına atılan o küçük ama çok önemli kesik gelirdi. Şimdi mumyalamanın belki de en kritik aşamasına geldik. Çürümeyi önlemenin tek yolu olan kurutma işlemini ve Mısırlıların bunun için doğadan gelen gizli bir silahı vardı. İşte o sihirli madde, natron. Aslında bu Nil yataklarında doğal olarak bulunan bir tür tuz karışımı. Ama öyle bir özelliği vardı ki nemi emme konusunda inanılmaz güçlüydü. Sanki doğa Mısırlılara sonsuz yaşam arayışlarında yardım etmek için bu mucizevi maddeyi sunmuştu. Süreç şöyle işliyordu, vücudun hem içini hem de dışını tamamen bu natron kristalleriyle kaplıyorlardı. Düşünün, bedeni adeta bir tuz yatağına gömüyorlardı. Ve beden tam kırk gün boyunca bu tuzun içinde kalıyordu. Bu süreç ne mi yapıyordu? Vücuttaki bütün sıvıyı çekip alıyor, böylece çürümeye neden olan bakterilerin yaşamasına imkan bırakmıyordu. Beden o tuz yatağında kururken bir yandan da başka hayati ve açıkçası oldukça ilginç bir işlem daha yürütülüyordu: İç organların durumu. Öbür dünya yolculuğunda hangisine ihtiyaç vardı, hangisine yoktu.
Çünkü Mısırlılara göre öbür dünyada her organa ihtiyacınız yoktu. Onların anatomi ve ruhaniyet anlayışı her organa bambaşka bir değer biçmelerine neden oluyordu. Bazıları hayati kabul edilirken bazıları şaşırtıcı bir şekilde tamamen önemsiz görülüyordu. İşte burada gerçekten akıl almaz bir şeyle karşılaşıyoruz. Beyin. İnanılır gibi değil ama genellikle burun deliklerinden sokulan çengel benzeri bir aletle sıvılaştırılıp akıtılır ve sonra da atılırdı. Neden mi? Çünkü onlara göre beyin sadece sümük üreten, hiçbir işe yaramayan bir organdı. Oysa kalp, kalp o kadar önemliydi ki vücutta bırakılan tek büyük organdı. Çünkü zekanın, anıların, duyguların, kısacası kişiliğin kalpte olduğuna inanıyorlardı. Ve öbür dünyada ruhun yargılanacağı o meşhur kalbin tartılması töreninde ona kesinlikle ihtiyaçları olacaktı. Ama dört önemli organ öbür dünyada tekrar kullanılmak üzere özenle saklanırdı. Bunlar hangileriydi? Nefes alıp vermeyi sağlayan akciğerler ve sindirim sisteminin parçaları olan karaciğer, mide ve bağırsaklar. Onlar da unutulmuyordu tabii ki. Bu dört organ tıpkı bedenin kendisi gibi natronla kurutuluyor, keten sargılarla sarılıyor ve her biri farklı bir tanrı tarafından korunan kanopik kavanozlar denilen özel kaplara yerleştiriliyordu. Bu kavanozlar da mezara, mumyanın hemen yanı başına konuluyordu. Bütün organlar güvence altına alınıp beden de tamamen kuruduktan sonra artık sürecin son ve en ikonik aşamasına geçiliyordu. Yani hepimizin aklındaki o klasik mumya görüntüsünün ortaya çıktığı ana. Bu da öyle tek adımlık bir iş değildi, başlı başına bir seremoniydi. Önce natrondan dolayı iyice kurumuş ve sertleşmiş olan deriyi yumuşatmak için güzel kokulu yağlarla bir güzel ovuyorlardı. Ardından o meşhur sarma işlemi başlıyordu. Düşünsenize, vücudu katman katman sarmak için yüzlerce metrelik keten kumaş kullanılıyordu. Bu işlem günler sürebilirdi ve sargıların arasına koruyucu tılsımlar, muskalar yerleştirilirdi. En sonunda da bu sargıları bir arada tutmak ve bedeni dış etkenlerden korumak için üzerine sıcak bir reçine dökülerek adeta koruyucu bir koza oluşturulurdu. Anlaşılması gereken en önemli nokta şu. Tüm bu zahmetli, karmaşık ve uzun süreç aslında bir cenaze töreni değildi. Yani amaç ölüye yas tutmak değildi. Tam tersine her adımı özenle planlanmış, bedenini ve ruhu sonsuz yaşama hazırlayan kutsal bir dönüşüm ritüeliydi. Yani sonuç olarak baktığımızda mumyalama sadece dahiyane bir koruma tekniği değil, bir inancın, bir umudun ve bir bilimin birleşimiydi. Öyleyse şimdi kendimize şu soruyu soralım. Tüm bu çaba sadece bir bedenin çürümesini önlemek için miydi, yoksa ölümlü bir bedenden sonsuz bir varlığa uzanan kutsal bir köprü inşa etmek için miydi? Sanırım bu, Antik Mısır'ın bize bıraktığı en derin sorulardan biri.